Türkiye ilk konserlerim oluyor. Türkiye'de ilk konser mi verecekler?
Is this your first time in Turkey performing?
We've been in Turkey like maybe 15, 20 times and performed quite a lot during all our career. Like every year, once or twice we are coming here, like Istanbul, Antalya, Bodrum, and I believe other cities. We went quite a lot.
Kariyerimiz boyunca en az bir kere tüm turnelerimize gelmeye çalışıyoruz. Bir sürü şehre gittik. Antalya, Bodrum, İstanbul gibi. 15-20 kere en az gelmişizdir diyorlar.
Hı hı. Peki burada sevdiği sanatçılar veya çok bilindik DJ'lerden var mı sevdikleri, beğendikleri?
Is there any DJs or artists that are Turkish artists that you guys know or love?
Yes, of course, Fred Lennox. He lives in Istanbul, I believe.
<laughs> Yeah.
Türkiye'den.
Yes, and he is our friend. He is member of Upper Ground label. So for sure. Also, I believe quite a few, we know a few DJs, but I cannot tell you fast.
<laughs> Şu an isimlerini söyleyemem ama burada Fred Lennox yaşıyor. Bizim arkadaşımız, aynı Upper Ground label'dan istiyorlar.
Mahmoud Orhan.
Mahmut Orhan'ı da çok
Mahmut Orhan.
Yeah.
seviyorlarmış.
Hı hı.
Fred Lennox.
Peki Türk yemeklerinin tadına bakabilmişler mi? Türk kültürüne daha çok benimsedikleri şey ne oldu? En çok Türkiye'de neyi çok sevdiler?
Have you tried any Turkish foods or experienced any Turkish cultural things that you guys like?
We are big fans of Turkish food, so yes, it's very close to our food, so we are enjoying every time. Turkish food is delicious.
Kebap.
Kebab, of course, doners, kebab, like chicken, Turkey and chicken, it's like
Türkiye ve tavuk çok güzel, kebap aynı şekilde. Buradaki yemekleri ve Türk yemeklerini çok sevdiklerini ve her geldiklerinde yemeye çalışıyorlar.
baklava.
Hı hı. Peki Türk dinleyicilerini nasıl buluyorlar?
How do you find your Turkish fans?
We like them a lot because they are very hot and big music lovers.
Hı.
And like we, again, we come to Turkey like maybe for 8 or 9 years already. And we have a very strong relationships with Turkish people, to music fans. So we like them, and we're always excited to play here.
Türk fanlarını çok sıcakkanlı buluyorlar ve 8-9 yıldır buraya geldikleri için çok güzel bir bağ oluşturduklarını düşünüyorlar.
Peki bu ikili çok çılgın mı?
Are you too wild?
Huh?
<laughs> Are you too wild?
They wild. They wild.
No, you too. <laughs>
We are like no.
Hayır. <laughs>
Peki efendim, teşekkür ediyoruz o zaman kendilerine.
They're thanking you very much for the interview.
Teşekkür.
Teşekkürler. Merhaba Türkiye.
No comprendo. <laughs>
They want you to say Merhaba Türkiye.
Huh?
Merhaba Türkiye to the They want you to say Merhaba Türkiye.
I don't understand. Ah, Merhaba Türk. Merhaba Türk.
Teşekkürler.
Evet, fotoğraf için
Yağmurdan dolayı.